Merhabalar dostlar. Bugün e, size Metropol araştırmanın anketini e, yorumlayacağım. E, biliyorsunuz her e, seferinde başka başka firmaların anketlerini yorumluyoruz. Sadece kendi anketlerimizi yorumlayıp bizimki böyle deyip geçmiyoruz. Başka firmaların anketlerini de yorumluyoruz. Hatta olanla da kıyaslıyoruz. E, dün de O R C araştırmanın bir anketini yayınlamıştık. Hükümete yakınlığıyla bilinir O R C araştırma. Orada bile A K P'nin oy oranı yüzde otuz altıya gerilemişti. M H P biraz normalden, yani diğer araştırma firmalarının bulduğundan fazla çıkıyordu. Buna rağmen yüzde elli artı biri bulamıyor Cumhur İttifakı dedik. Ben de normal olarak O R C'nin anketinde, yani hükümete yakınlığıyla bilinen firmaların anketlerinde bile artık böyle sonuçlar çıkmaya başladı ya, uykusuz geceler bekliyordur diye espri de olsun diye sarayın ışıkları bütün gece yanacak yazdım. Tabi biliyorsunuz bir pesimist grubu var. Hiçbir şey yapmayan, yapanı da beğenmeyen, hiçbir şeye yaramayan, işe yarayanı da avare eden bir pesimist grubu var. O gruptan bir tanesi gene tutmuş diyor ki sandık rantı yiyorlar, yattıkları yerden sandık rantı yiyorlar diyor. Muhalefet partilerinin yöneticileri, anketçileri, medyacıları hepsi diyor yattıkları yerden sandık rantı yiyorlar. A K P gidecek gidecek diye ümit dağıtarak rant yiyorlar diyor. Ne yapalım? Yani şimdi bu arkadaşa sormak lazım. Ne yapalım? Mesela A K P'nin gitmesi için o arkadaşın önerdiği gibi, geçmişte yaptıkları gibi, mesela İstanbul seçiminde Ekrem İmamoğlu'nu desteklemek yerine ikinci seçimde bile araya üçüncü adayı koyalım diye, sol aday koyalım diye, komünist aday koyalım diye A K P'ye destek mi çıkalım yani? Ne yapalım? Mesela başka ne yapmamızı istersiniz sevgili beyefendi? Sizin gibi A K P gitmez. Zaten gidecek de ne olacak? Yerine gelecekler A K P'den de beter. Boş verin falan diyerek A K P'nin ömrünü uzatmaya mı çalışalım? Ne yapalım? Sizin gibi oturup yalandan hiçbir akademik derinliği olmayan çöp kitaplar yazıp onların pazarlaması üzerine mi çalışalım? Beyefendi bana diyor ki oturduğu yerden, yattığı yerden sandık rantı yiyor. Sadece bu hafta toplam beş iş günü içerisinde, yani geçtiğimiz hafta, pazar günü de dahil, hatta pazar günü de çağırdılar. on bir tane ifade verdim.
Yattığım yerden çalışıyorum ya. Yattığım yerden hiçbir şey yapmıyorum ya. Rant yiyorum ya. Sadece son bir ayda yaptığım kilometre on altı bin beş yüz. Ki bunun son on gününde de evimdeyim üstelik. on altı bin beş yüz kilometre. Beyefendi gibi yattığım yerden romantik romantik komünist taklidi yapıp kitleye ya ne olacak sandığa gideceğinizde ne olacak boş verin. Boş verin böyle gelmiş böyle gider ama bir gün komünizmi kuracağız falan diyerek kitap mı satsaydım? Arkadaşlar sizden ricam bir, sandıkla gitmez diyenlere neyle göndermeyi planlıyorsun diye sorun. Tamam mı? İki, ya gerek yok zaten A K P'nin C H P'nin A K P'den ne farkı var diyene direkt iptili çekin yollayın. Bunlar ne? Yani sıradan vatandaştan bahsetmiyorum. Siz, biz, yani ben de değil tabii ki de. Siz yani siyasetle sadece takip etme noktasında ilgilenen insanlar elbette bunu söyleyebilir. Bu onların fikridir. Ama kendine aydın diyen, kendine yorumcu diyen, siyasetçi diyen, siyaset bilimci diyen, kendine bir rol biçmiş olanlar bunu söylüyorsa onları direkt kovun, bloklayın. Bunlar toplumun moralini bozup A K P'nin iktidarını, diktasını kurumsallaştırmasından başka hiçbir şeye yaramayan asalaklar. O yüzden onlardan bir an önce kurtulun. Şimdi gelelim Metropol'ün araştırmasına. Gene bazıları Metropol de umut dağıtıyor diyecekler ama umutlanmayacak gibi de değil sonuçlar sevgili dostlar. Şimdi ilk tablo zaten önünüzde. Şöyle kendimi biraz yukarıya alayım ki rahat görün. Gelirinizi kaybetmeniz halinde mevcut birikimlerinizle ne kadar süre geçiminizi sağlarsınız demiş Metropol. yüzde kırka yakını hiç sağlayamam demiş. Bakın hiç sağlayamam. Yani hiç birikimim yok demiş. yüzde yirmi beş buçuğu bir iki ay demiş. yüzde on ikisi üç dört ay demiş. yüzde yedisi altı ay demiş. Toplayalım. kırk yirmi beş daha diyelim. Yuvarlak hesap toplayalım. kırk yirmi beş daha altmış beş. on iki daha yetmiş yedi. yedi daha seksen dört. seksen dört nokta biri. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanların yüzde seksen dört nokta biri işimi kaybedersem mevcut birikimlerimle altı ay yaşayabilirim demiş. Yani altı ay sonra açlıktan ölürüm <laughs> demiş. İşin özeti bu. Toplumun yüzde seksen dört nokta biri. Hani bir şey vardı ya, koronavirüs ilk çıktığı zaman bir video vardı. Parodi. Genç bir çocuk mangal yakıyor. Diyor ki benim tuzum kuru, benim param var, parası olmayan düşünsün.
Bütün hesaplamalarımı yaptım diyor. İki güne kadar benim param ölene kadar yeter bana diyor. İki güne kadar ölürsem sorun yok. İki gün içinde ölmezsem işte o zaman sıkıntı var diyor ya videoda. İşte Türk halkının yüzde seksen dördü işini kaybederse altı ay içerisinde ölürse sıkıntı yok. altı ay içerisinde ölmezse papazı buldu demektir. Devam edelim. Bakın geçen haftanın en önemli konusu neydi? Reform tartışmaları. Çok iyi bir soru. Metropol Araştırma Özer Sencar çok iyi bir soru sormuş. Demiş ki ekonomi, hukuk ve demokraside köklü dönüşümler gerekli midir? Buna ihtiyaç var mıdır demiş. Evet, köklü bir dönüşüme ihtiyaç vardır diyenler altmış sekiz nokta dokuz. Bakın toplumun neredeyse yüzde yetmişi. Köklü değil ama kısmi bir iyileşmeye ihtiyaç vardır diyen de on beşi. Etti mi seksen beş? Hayır gerek yok diyen yüzde dokuz zaten M H P'nin oy oranına denk. Fikrim yok cevap yok diyen de altı nokta yedi arkadaşlar. Şimdi bakalım kim dönüşüm istiyor, kim dönüşüm istemiyor diye. Burada biraz önce M H P'nin oranına denk dedim ya, aşağıya baktığınız zaman aslında öyle değil. Neyin nasıl iç içe geçtiğini anlatacağım size. A K P'nin yüzde ellisi köklü değişime ihtiyaç var diyor. A K P'ye oy verecek seçmenin yüzde ellisi. C H P'ye oy verecek seçmenin yüzde seksen beşi, H D P'ye oy, İYİ Parti'ye oy verecek seçmenin seksen beşten fazlası, H D P'ye oy verecek olan seçmenin neredeyse yüzde doksanı, M H P'ye oy verecek olan seçmenin yüzde yetmiş dokuz buçuğu. Yani aslında reforma hayır diyen kesim M H P seçmeni değil, A K P seçmeni. O zaman Devlet Bahçeli neden reformun karşısında duruyor? Ne reformu diyor? Niye sizce? İşte ey Recep Tayyip Erdoğan, ey AK Parti yöneticileri, uyanık olun, uyanık. Adam sizin bahçeyi sürüyor. Devlet Bahçeli sizin bahçeyi sürüyor. Re- reforma en çok karşı duran A K P kitlesi. Devlet Bahçeli de A K P kitlesinin duymak istediğini söylüyor. Göreceksiniz çok yakın zamanda M H P'nin oyunda gerçekten bir tırmanış olacak. A K P'nin oyunda düşüş olacak.
Bakın o kadar açık ki tablo. M H P seçmeni reform istiyor. A K P seçmeni reforma hayır diyor. Devlet Bahçeli de reforma hayır diyor. Niye? A K P'den oy almak istiyor. Çünkü en kolay oy alabileceği, hatta artık tek oy alabileceği mecra AK Parti mecrası. Devlet Bahçeli Tayyip Erdoğan'ın bahçesini sürüyor. Devlet Bahçeli sarayın bahçesine girmiş, orayı sürüyor. Reform istemiyorum diye bahçeyi sürdü. Yaza doğru hasatı yapar. Görürsünüz M H P'de ciddi bir yükseliş olacak. Zaten son iki ayda ben sokakta, anketlerde çok çok hissetmesek de sokakta A K P seçmeninin çok önemli bir kısmının M H P'ye yöneleceğine dair işaretler alıyorum. Anketlere de yakında bu yansır sevgili dostlar. Anketlerde de görürsünüz. Mikrofonum çıktı, onu da takayım. Devam edelim. Şimdi bir asimetrik A K P M H P arasında bir asimetrik tablo daha geliyor. Devlet Bahçeli'yi beğenenler. Bakın. Sonra da M H P'yi beğen, şey, Erdoğan'ı beğenenler sorusuna geleceğiz. Kendi kendi fotoğrafımı şimdilik şuradan kaldırayım. Kendi görüntümü. Çünkü bu tabloyu yok etmesini istemiyorum. Bir kısmını da olsa bu tabloyu yok etmek istemiyorum. Şuradan geçiş diyeyim, siz görün. Bu pazar bir milletvekilliği seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna göre dağılım yapılmış. Devlet Bahçeli'yi beğeni oranı. AK Partililerin yüzde yetmiş altısı Devlet Bahçeli'yi beğeniyorum demiş. yüzde on dokuzu beğenmiyorum demiş. M H P'lilerin yüzde doksan dokuzu Devlet Bahçeli'yi beğeniyorum demiş. Beğenmiyorum diyen M H P'li yok. Geçelim Erdoğan'ı beğenmeye. Bakın bu da Erdoğan'ın beğeni oranı. M H P'lilerin yüzde seksen üç nokta dokuzu Erdoğan'ı beğeniyorum demiş. Şimdi buradan ne çıkartacaksın Kemal Özkiraz? Kendimi şöyle alayım artık, değil mi? Konuşayım. Buradan şunu çıkartacağım sevgili arkadaşlar. AK Partililerde M H P lideri Bahçeli'yi beğenmeme oranı da yüksek. Bakın. Yani Devlet Bahçeli'nin söylediklerini AK Parti seçmeninin çok büyük bir kısmı destekliyor.
Fakat AK Parti seçmeninin içerisinde hala M H P'den uzak olan yüzde yirmiye yakın bir kitle var demektir. Bu da muhtemelen AK Parti'nin Kürt seçmenleridir. Bu kadar nobranlığı daha ne kadar çekerler bunu bilemeyiz. Bu açıdan da baktığımızda M H P dozajı sürekli artırarak A K P'nin kendi eliyle, Erdoğan'ın kendi eliyle yoz milliyetçiliğe sürüklediği A K P'nin en milliyetçi kitlesini M H P A K P'den söke söke alacak. Bunu alırken A K P'nin içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu antireformist tavrını hiç sevmeyen A K P'li kitleyi de A K P'nin dışına kaçıracak gibi gözüküyor. Gelelim görev onayına. Recep Tayyip Erdoğan'ın görev onayı. Bunu e, yıllardır yapıyor Özer Sencar. Özer Sencar e, ve Metropol Araştırma. Yıllardır hep aynı soruyu soruyor ve yıllardır istikrarlı şekilde bu sorunun cevabını bir trend olarak da gösteriyor. Birazdan ona da bakacağız. Ama önce şu tabloya bir bakalım. Genel olarak düşündüğünüzde Recep Tayyip Erdoğan'ın görevini yapış tarzını onaylıyor musunuz diye soruyor. Onaylıyorum diyenler yüzde kırk altı nokta iki. Onaylamıyorum diyen kırk altı nokta altı. Yani geçen aya göre Recep Tayyip Erdoğan'ın görevini yapış tarzını onaylayanların oranı dört nokta yedi düşmüş arkadaşlar. dört nokta yedi düşmüş. Görevini yapış tarzını onaylıyorum diyenler. Onaylamıyorum diyenler de bir nokta dokuz artmış. Demek ki yaklaşık üç puan, aslında tam olarak iki nokta sekiz puanda fikrim yok veya cevap yok tarafına geçmiş. AK Parti seçmeninin son seçimde AK Parti'ye oy veren seçmenlerin Ekim ayında yüzde doksan biri Erdoğan'ın görev yapış tarzını onaylarken Kasım'da seksen beşe düşmüş bu. Onaylamayanlar da bir ay içerisinde sekiz nokta birden on iki nokta dokuza yükselmiş.
Geri kalan tüm partilerde görev onayı Erdoğan'ın düşmüş. Yani hiçbir partinin seçmen kitlesini görev onayını yükseltecek şekilde etkilememiş, hep görev onayını düşürecek şekilde etkilemiş. Trende bakarak ben size çok güzel bir şey açıklayacağım. Şimdi bu Metropol araştırmanın Tayyip Erdoğan'la ilgili görev onayı sorusu. Şuraya bakın, burası bir önceki, yani iki önceki Cumhurbaşkanlığı sınırı var orada çünkü altta başbakan yazıyor. O başbakanlık görev onayı, onu geçelim. Ondan sonraki tabloya bakarsanız görev onayı görevli, görev onayı vermeyenlerin oranı, görev onayı verenlerin oranını ne zaman geçtiyse A K P o zaman kaybetmiş. Mesela yedi Haziran seçiminde görev onayı vermeyenler çoğunluktayken A K P yüzde kırka düşmüş. bir Kasım seçimlerinde görev onayı artmış, A K P kırk dokuz almış o seçimde. on beş Temmuz'da zaten pik yapmış görev onayı. Peşinden yapılan referandumda görev onayı pozitifmiş, referandum pozitif bitmiş. yirmi dört Haziran seçiminde görev onayı pozitifmiş, pozitif bitmiş. otuz bir Mart yerel seçimlerinde görev onayı negatifmiş, A K P bütün büyük şehirleri kaybetmiş. yirmi üç Haziran İstanbul seçiminde görev onayı kırk üçe kadar düşmüş ve A K P görevi onaylıyorum diyenler, Erdoğan'ın görevini onaylıyorum diyenler arkadaşlar neredeyse birebir aynı olduğu halde yirmi üç Haziran seçimlerinde bakın kırk dörde kırk üç nokta dört gibi bir rakam var. Neredeyse eşit olduğu halde İstanbul'da on bir puan fark yediler. Neredeyse on bir puan fark yediler. Eşitken muhalefetin toplamından on bir puan fark yediler. Şimdi eşit bile değil. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Erdoğan'ın görev onayı görev onayı vermeyenlerle eşit olduğu anda, hatta çok az bir miktar da yukarıdaymış, kırk dörtmüş. Değil mi? Kırmızı olan görev onayı. Evet. kırk dört nokta iki onaylıyorum diyenler, kırk üç nokta dört onaylamıyorum diyenler. Yani buradan da kararsızların aslında çok büyük kısmının muhalefete geleceğini görebiliriz.
Döndük geldik bugüne. Erdoğan'ın görev yapma tarzını onaylayanların oranı onaylamayanların oranının altına düşmüş. Bakın sıfır nokta sekiz puan üstteyken bile on on bir puan fark yediler İstanbul'da. Bu durumda yiyecekleri fark on beş puana kadar çıkabilir. Türkiye geneli İstanbul'a çok benzemez. Doğrudur. O halde yiyecekleri fark yüzde onu geçecektir. Çünkü bu sefer onaylamayanlar onaylayanlardan fazla. Sevgili dostlar, umudunuzu kaybetmeyin ama rehavete de asla kapılmayın. Hala gerideymiş gibi çalışacağız. Sandıklar en son kapanıp Yüksek Seçim Kurulu AK Parti iktidarı bitmiştir diyene kadar, Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı bitmiştir diyene kadar çalışacağız. Ne sizi kötümserliğe sürüklemeye çalışanlara aldanıp sandıktan ve siyasetten uzak durun, ne de A K P seçimle gitmez diyenlere kulak asın. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.